Recitar mentre preso dal delirio non so più quel che dico e quel che faccio. Recitar mentre preso dal delirio non so più quel che dico e quel che faccio.
Mükemmel. Sorun nerede?
<laughs> Sorun bende değil. Ah bebeğim. Öyle kaşlarını kaldıra kaldıra bana bakıyorsun ya. Bak şimdi. Gördün mü? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Dokuz numara eksik. Sana eksik notayı göstereceğim. Dinle. Vincerò, vincerò, vincerò. Allah kahretsin! Anladın mı şimdi eksik notayı? Az önce çıkardığım seslerle sence yedi düveli inletmedim mi? Ha? Ben şarkı söylemem. Ben müzik icra ederim.
Dokuzuncu notayı mı sormuştun? Notanın rezonansı biterken o en son andaki sese dikkat et. Yaklaş birazcık daha. Bak dokuzuncu nota bu. Yürü! Şerefsiz sen hadi!